İlginç Değişim'den merhabalar. İkinci sezonunda seyirciden büyük ilgi gören ve reytinglerin zirvesinde yer alan Kuruluş Osman, 25 Kasım Çarşamba günü ekrana geldi. Burak Özçivit Osmanlı Devleti kurucusu Osman karakteriyle başrolünde yer alıyor. Peki Kuruluş Osman dizisi nerede çekiliyor? Oyuncuları kimler? İşte Kuruluş Osman oyuncularının gerçek halleri. 1 numara Buse Arslan Akdeniz. Buse Arslan Akdeniz 29 Aralık 1992 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Yükseköğretim eğitimini Beykent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk bölümünde tamamlamıştır. İşte Buse Arslan Akdeniz'in dizideki hali ve gerçek hali.
You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's float for now. Let's take it slow. Where you go, I go too.
2 numara Seçkin Özdemir. Seçkin Özdemir 25 Ağustos 1981 tarihinde doğdu. 2000 senesinde Kocaeli'nin bölgesel yabancı müzik radyolarından Red FM'de radyo programcılığına başladı. Antalya, İstanbul ve Bodrum'da DJ olarak çalıştı. 2004 Ağustos ayında Number One TV'de televizyon programı sunmaya başladı. İşte Seçkin'in dizideki hali ve gerçek hali.
I know I'm not easy, I drag you out your mind.
3 numara Burak Özçivit. Burak Özçivit 24 Aralık 1984 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Aslen Gaziantep'lidir. Kazım İşmen Lisesi'ni başarıyla tamamladıktan sonra üniversiteyi kazanarak Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğrafçılık bölümünden mezun oldu. Oyunculuk hayatına ilk adımı 2003'te Best Model of Türkiye yarışmasındaki performansı sayesinde attı. İşte Burak Özçivit'in dizideki hali ve gerçek hali. 4 numara Seray Kaya. Seray Kaya 4 Şubat 1991 yılında İstanbul'da doğmuştur. Lise eğitiminden sonra Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde oyunculuk eğitimi almıştır. İlk kez 2012 yılında yayınlanan Huzur Sokağı adlı dizide yer almıştır. Fox TV'de yayınlanan Kadın dizisindeki Şirin rolüyle tanınmıştır. Ve Türkler Geliyor, Adaletin Kılıcı filminde Maria rolünü canlandırmıştır. İşte Seray Kaya'nın dizideki hali ve gerçek hali.
Where you go, I Go to. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever.
5 numara Yeşim Ceren Bozoğlu. Yeşim Ceren Bozoğlu 29 Temmuz 1974 yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Macaristan kökenlidir. 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümü mezunudur. Ceren Bozoğlu oyunculuğun yanında aynı zamanda yönetmen, seslendirme sanatçısı ve eğitmendir. İşte Yeşim Ceren Bozoğlu'nun dizideki hali ve gerçek hali.
Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries.
6 numara Burak Çelik. Aslen Ordulu olan yetenekli oyuncu Burak Çelik, Hande Yener'in Kraliçe ve Hasta isimli şarkılarının klibinde oynamış ve çok beğeni almıştır. İlk oyunculuk deneyimini 2013 yılında ekranlara gelen Karagül adlı dizide Serdar karakterini canlandırarak yaşamış ve ardından Hayat Sevince Güzel adlı dizide Barış karakteriyle başrol oynamış ve adından sıkça söz ettirmiştir. İşte Burak Çelik'in dizideki hali ve gerçek hali. 6 numara Zeynep Tuğçe Bayat. Zeynep Tuğçe Bayat 8 Şubat 1990 yılında Mersin'de dünyaya gelmiştir. Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunudur. Üniversite yıllarında özel tiyatrolarda reji asistanlığı ve oyunculuk yaptı. Çeşitli dizilerde ve reklam filmlerinde yer alan Zeynep Tuğçe Bayat, 2009 yılında yayınlanan Arka Sıradakiler dizisi ile ilk oyunculuk deneyimini yaşamıştır. İşte Zeynep Tuğçe Bayat'ın dizideki hali ve gerçek hali. 7 numara Erkan Avcı. Erkan Avcı 1 Ocak 1982 Diyarbakır'da doğdu. Mimar Sinan Üniversitesi'ni bitiren başarılı oyuncu Karadayı dizisinde Barut, Necdet Güney isimli karakteri canlandırarak ünlenmiştir. İşte Erkan Avcı'nın dizideki hali ve gerçek hali. 8 numara Özge Törer. Güzel oyuncu Özge Törer 1998 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. 2017 yılında Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Sahne Sanatları bölümünü kazanarak lisans eğitimini burada almaya başladı ve hala okumaya devam etmekte.
Özge Törer hem yaşının küçük olması hem de oyunculuk kariyerinde yeni olması sebebiyle çok fazla dizide yer almadı. Oyunculuk kariyeri ATV'deki Kuruluş Osman dizisiyle başladı. İşte Özge Törer'in dizideki hali ve gerçek hali.
You asked me how we got here, 'cause you don't
9 numara Didem Balçın. Didem Balçın 18 Mayıs 1982 tarihinde Ankara'da doğmuştur. Özlem adında bir ablası vardır. İstanbullu olan annesi Nur Balçın, 1975 yılında Japonya'da düzenlenen Miss Beauty Türkiye'yi temsil etti. TRT Radyosu'nda çalışan babası Gaziantep'lidir. İşte Didem Balçın'ın dizideki hali ve gerçek hali.
Oh, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it.
10 numara Kanbolat Görkem Arslan. Kanbolat Görkem Arslan 4 Kasım 1980 tarihinde Düzce'de dünyaya gelmiştir. Oyunculuk eğitimini Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünde alan Arslan, televizyon ekranlarındaki kariyerini 2004 yılında Çemberimde Gül Oya ile başlamıştır. İşte Kanbolat Görkem Arslan'ın dizideki hali ve gerçek hali. 11 numara Nurettin Sönmez. 24 Temmuz 1978 yılında İstanbul'da doğan Nurettin Sönmez, eğitimini İstanbul Üniversitesi Maden Mühendisliği bölümünde tamamlamıştır. İşte Nurettin Sönmez'in dizideki hali ve gerçek hali. 12 numara Ragıp Savaş. Ragıp Savaş 1966 yılında İzmit'te doğdu. 1986 yılında Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümüne girdi. İşte Ragıp Savaş'ın dizideki hali ve gerçek hali. 13 numara Çağrı Şensoy. 17 Nisan 1986 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Şensoy, İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Oyunculuk Bölümü mezunudur. İşte Çağrı Şensoy'un dizideki hali ve gerçek hali. 14 numara Emre Basalak. 1979 doğumlu olan Emre Basalak, 2002 senesinde Ekmek Teknesi isimli diziyle karşımıza çıkmıştır. Hacettepe Üniversitesi mezunu olan Basalak, 2002 yılında Devlet Tiyatrosu'nda çalışmaya başlamıştır. İşte Emre Basalak'ın dizideki hali ve gerçek hali.
Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sizi en çok kim şaşırttı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all